Andola, andola, andola Allah'a, andola, andola, andola Rahman'a, andola, andola, andola Allah'a, andola, andola, andola Rahman'a.
Müslümandır adımız, tağutlardan korkmayız. İbrahim'in yolunda putları biz kırarız. Sürgün, işkence, ölüm hepsi vız gelir bize. Şehadeti seçtik biz, korku yok kalbimizde.
Andola, andola, andola Allah'a, andola, andola, andola Rahman'a, andola, andola, andola Allah'a, andola, andola, andola Rahman'a.
Savaşımız başladı, zafere dek sürecek. Mazlumların ahları zalimi devirecek. Rahat yok hepimize, korku girmez düşlere. Yolumuz Filistin'e, sonra Allah evine.
Andola, andola, andola Allah'a, andola, andola, andola Rahman'a, andola, andola, andola Allah'a, andola, andola, andola Rahman'a.
Büyük şeytana ölüm, işbirlikçiye lanet. İhanetin bedeli zalimler devrilmeli. Halkların özgürlüğü ancak İslam'da olur. Ümmetin özgürlüğü ancak Kur'an'la olur.
Andola, andola, andola Allah'a, andola, andola, andola Rahman'a, andola, andola, andola Allah'a, andola, andola, andola Rahman'a.